Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size sadece tıklama yaparak para kazanabileceğiniz harika bir siteden bahsedeceğim. Bu site gayet ünlü bir site. Gerçekten de para kazandırıyor ve bu gibi kazandıran sitelerden haberdar olmak için kanalı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Bu sitenin özelliği reklamlara veya çeşitli formlara tıklayarak para kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız parayı da Bitcoin, Litecoin gibi ödeme yöntemleriyle alabiliyorsunuz. Ve sitede tıklama üzerine reklam para kazandırdığından dolayı hiçbir şekilde tıklayacağınız reklamlar bitmiyor arkadaşlar. Sürekli olarak tıkladığınız zaman bitse bile yenileri ekleniyor. Bu sayede sürekli olarak para kazanabiliyorsunuz. Türkiye'de gayet son zamanlarda ünlenmiş bir site. O yüzden size şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bu siteyle ilgili sorularınız olursa da aşağıdan yazmayı unutmayın. Siteyi iyi bir şekilde izlemelisiniz. Paramızı nasıl çekeceğiz, nasıl para kazanacağız hepsini şimdi göstereceğim. İleriye sarmadan dikkatli bir şekilde izlerseniz para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi en önemli noktaya gelelim. Kazandığımız parayı nasıl çekeceğiz? Burada Payout Method yazıyor arkadaşlar. Buradan PayPal, Bitcoin, Bank Transfer, Western Union üzerinden paranızı alabiliyorsunuz. Banka hesabınız var ise eğer banka hesabınıza transfer edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi transfer ücreti 0 dolar diyor. Sizden transfer için herhangi bir para kesmiyor arkadaşlar. Şu anda 13 dolar bakiye gözüküyor bizde çekebileceğimiz tutar ama diyor ki minimum tutar diyor 50 dolar. 50 dolarlık çekim limitiniz var. 50 dolara ulaştıktan sonra paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok kişi bu siteden ödemesini alıyor sürekli olarak. Peki para nasıl kazanacağız kısmına gelirsek arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi sürekli olarak karşımıza reklamların çıktığı bir menü var. Buradan mesela Game Fishing Holidays diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz buraya. Şu anda ekran karşımıza çıktı. Buraya tıkladık ve şu anda hesabımıza para yansıyor arkadaşlar. Her tıklama yaptığımızda hesabımıza yeni paralar yansıyor arkadaşlar. O yüzden bazı reklamlar düşük oranlarla kazandırabiliyor. Sadece 1 sent kazandıran reklamlar da var. Fazla kazandıran reklamlar da var. O yüzden her reklama tıkladığınızda bu reklamlar burada azalıyor. Mesela burada benim ana sayfamda bir sürü reklam vardı. Bu mavi kutucuklardan bir sürü vardı. Ben her birine tıkladığımda kapattım tıkladıktan sonra ve azaldılar. 3 tane kaldı sadece. Bunları da tıkladığımda bunlar da bitiyor ve hesabıma para yansıyor arkadaşlar. O yüzden her reklama tıkladığınızda hesabınıza para yansıyor. Bu siteyle ilgili olarak diyelim ki para çekimi yaptınız. Çekimi nasıl yapacağınızı burada gösterdim size zaten. Buradan mesela Bitcoin'i seçerseniz Bitcoin menüsü çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Ve Bitcoin menüsünden Profil Settings diyor. Profil ayarlarından Bitcoin hesabımızı, cüzdanımızı giriyoruz. Burada da zaten Bitcoin Wallet diyor. Hesap cüzdanımızı girin diyor. Girdiniz diyelim. Transfer butonuna bastığınız anda hesabınıza transfer ediliyor. Bu transfer süreci bazen 2 gün, bazen 3 gün sürebiliyor. Daha fazla da sürebilir, daha kısa da sürebilir. O yüzden ben 5 dakika içinde hesabınıza ödeme alırsınız gibi bir garanti size veremiyorum maalesef. Ben genellikle Bitcoin üzerinden ödeme alıyorum. Burada Papara veya İnnal yok. Bitcoin üzerinden ödeme aldığım zaman aldığım ödemeyi Papara veya İnnal'a çevirebiliyorum çünkü. Peki Papara veya İnnal'a nasıl çevireceğiz? Lira10.net, vmaracı.com gibi web siteler üzerinden Papara veya İnnal'a çevirme işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede hızlı bir şekilde çevirme gerçekleştirebiliyorsunuz.
Siz bir kişiyi buluyorsunuz, Bitcoin cüzdanı olan ve Papara hesabı olan o kişinin Bitcoin cüzdanına sizin hesabınıza bu sitenin gönderdiği miktarı, diyelim ki 50 dolar mı gönderdi? 50 dolar değerindeki Bitcoin miktarını karşınızdaki kişiye gönderiyorsunuz. Karşınızdaki kişi de parayı cebine aldığı zaman arkadaşlar sizin Papara hesabınıza parayı gönderiyor. Bu kadar basit diyebilirim. İnnal'a da aynı şekilde çevirebiliyorsunuz veya isterseniz banka hesabınıza göndertebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden paranızı çekme seçeneği oldukça fazla. Bu seçenekleri de bir nevi siz oluşturmuş oluyorsunuz. Benim size tavsiyem, daha önceki videolarımda da göstermiş olduğum sitelerden de parayı kazandınız diyelim. Bitcoin üzerinden ödemeyi aldınız diyelim. Genellikle Bitcoin ve Papara üzerinden para kazanma taktiklerini gösteriyorum size. Nasıl kazanabileceğinizi gösteriyorum. Bitcoin cüzdanınızda diyelim ki bu siteden 50 dolar, başka siteden 100 dolar, başka siteden veya başka bir telefon uygulamasından, Android uygulamadan 20 dolar geldi. Hepsi biriktikten sonra gidip toplu olarak bozdurma işlemini yapmanızı tavsiye ediyorum ben size arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde bozdurma işlemini yapabilirsiniz. Bu gibi sorunlarla da karşılaşmazsınız. Çünkü bu tarz sitelerde genellikle sorunlarla karşılaşabiliyor insanlar. O yüzden Bitcoin haricinde Western Union veya bank transferiniz veya PayPal'ı, PayPal Türkiye'de geçerli değil zaten, bank transferi de tavsiye etmem arkadaşlar. Farklı şekillerde de ödeme alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu site üzerinden ödemeyi almak için ise Profile Settings'e tıklamanız gerekiyor. Arkasından buradan Payout Settings'e, yani ödeme ayarları Settings kısmına geliyorsunuz. Buradan Bitcoin Wallet adres kısmına tıklıyorsunuz. Bitcoin Wallet adres kısmına geldikten sonra buraya Bitcoin cüzdan kodunuzu yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Bunlar Enable kalıyor. Alttaki de gene PayPal değil Bitcoin olarak kalıyor ve Save Changes diyorsunuz. Değişiklikleri kaydet butonuna bastıktan sonra arkadaşlar ödeme yönteminiz kaydolmuş oluyor. Sonra ana sayfaya tekrardan geliyorsunuz. Ödeme yöntemleri için para transferi butonuna basıp para iste butonuna basıyorsunuz ve hesabınıza paranın gelmesi için Bitcoin'i seçip gönder butonuna basıyorsunuz. Transfer butonuna basmış oluyorsunuz. Bir diğer para kazanma yöntemine gelirsek videoya ileri sarmadan izleyin. Invite people diyor. Arkadaşlarınızı davet ederek de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşınızın ismini, mail adresini yazıyorsunuz ve aşağıya da optional olarak, yani rastgele bir mesaj yazabiliyorsunuz. Seni davet ediyorum, bu site üzerinden para kazanabilirsin gibisinden ve sizin üzerinizden kayıt olduğu zaman daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşınızın tıkladığı reklamlardan komisyon alıyorsunuz. Bu şekilde 100 kişiyi, 50 kişiyi bu siteye komisyon üzerinden referans link ile kayıt ederseniz, bu şekilde davet ederseniz kazancınızı katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha yüksek rakamlarda da kazanabiliyorsunuz. Üstelik referans kısmından, referral links kısmından da link üzerinden de davet edebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bize 4 tane farklı referans linki çıkartıyor. Bu linke tıklamaları yeterli. Tıklayıp bu linkler üzerinden kayıt olacaklar. Burada da zaten kayıt başına kazanacağınız parayı yazıyor arkadaşlar. Kaydolan kişi üyeliğini eğer altın üyeliğe yükseltirse size 5 dolar geliyor. Platinum üyeliğe yükseltirse size 10 dolar geliyor. Ama ben size bu tarz sitelerde üyeliğinizi yükseltmenizi tavsiye etmem. Neden tavsiye etmem? Bu şekilde para kazanmanız daha mantıklı arkadaşlar. Buradan da şunu da belli etmiş olmak isterim. Bu starclicks.com üzerinden ben bu sitenin reklamını yapmıyorum. Yani bu siteyle bir anlaşmam yok. Bu site bana para ödemiyor. Ben onları YouTube kanalımda tanıtıyorum diye. O yüzden bunu da belli etmek isterim. Çünkü birçok kişi yorumlarda yazıyorlar bu site sana kaç para ödedi gibisinden. Bu site bana para falan ödemedi arkadaşlar. Herhangi bir ödeme almadım. O yüzden gönlünüz rahat olabilir. Tamamen kendi tecrübelerim, kendi araştırmalarım sonucunda sağdan soldan gördüklerimi derleyip toparlamam ve kendi deneyimlemem sonucunda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden normal 0,08 cent şeklinde para alabilirsiniz. Bunun için de sadece kayıt etmeniz yeterli. Zaten 3. level diyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Hem reklamlara tıklayarak hem de farklı yöntemler üzerinden para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara reklamlara tıklıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Farklı reklamlara tıklıyorsunuz. Bütün reklamlar bittikten sonra dönüp daha farklı siteler üzerinden de kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Peki en çok sorulan soru ne kadar sürede yeni reklamlar gelir sorusu. Bazen 2 gün içinde, bazen bir gün içinde hemen gelebiliyor arkadaşlar. Eğer 3-4 gün sürerse reklam, yeni tıklayacağınız, para kazanabileceğiniz yeni linkler gelmezse bunun için farklı çözümler bulabilirsiniz arkadaşlar. Farklı sitelerden devam edersiniz. Bu sitede bir hafta sonra tekrardan bir uğrarsınız arkadaşlar. Uğradıktan sonra baktınız gene linklerden yeni linkler gelmiş, para kazanmanızı sağlayacak olan, tıklayıp kazanmaya devam edersiniz. Bu arada bu videoya 150 beğeni gelirse arkadaşlar ve 50 yorum gelirse bu siteden 5 kat daha fazla kazandıran ve reklam linki hiç bitmeyen siteler tanıtacağım. Uygulama da tanıtacağım. O yüzden bu videoya yorum yapmaya, videoyu beğenmeye özen gösterin arkadaşlar. 150 beğeni ve 50 yorum şartım var. Bunlar sağlandığı takdirde bu sitenin 5 katı kazandıran ve 5 katı kaliteli olan site tanıtacağım size ve daha kaliteli bir site tanıtacağım. Sıradaki videomu da kaçırmamak için abone olup zil butonuna basıp tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza sorular takılırsa da mutlaka yorumlarda sorun. Bir saat içinde cevap veriyorum maksimum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada en çok sorulan soru reon.net sitesi arkadaşlar. Reon.net üzerinden arkadaşlarınızla veya farklı yöntemlerle de para kazanabiliyorsunuz. Bu siteye bağlanıp Bitcoin üzerinden kazandığınız paraları Papara'ya çevirebiliyorsunuz, İnnal'a çevirebiliyorsunuz veya banka hesabınıza göndertebiliyorsunuz. Yaş sınırı da yok arkadaşlar. İsterseniz 15 yaşında olun, isterseniz 25 yaşında olun. Ödemeyi alabiliyorsunuz. Reon üzerinden de gönderebiliyorlar. Vmarcı.com üzerinden de gönderebiliyorlar. Reon'a kayıt eskisi kadar kolay değil. O yüzden VM aracını tercih edebilirsiniz. Eğer sıkıntı sorun yaşarsanız Telegram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Bilişim Sırları üzerinden ulaşmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.